Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu sinüs ve kosinüs teoremleri olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise onuncu sınıf matematik yeni müfredat ders kitabımızın seksen sekizinci sayfasında yer alan alıştırmalar testi olacak. Alıştırmaları çözüyoruz. Bir sonraki testimizde arkadaşlar birinci temanın, yani geometrik şekillerin tamamını kapsayan ölçme ve değerlendirme soruları olacak. Buraya oynatma listesi linki koyuyorum. Bu bahsettiklerimin hepsi arkadaşlar ders kitabı çözümleri sayfa numaraları ile birlikte bu oynatma listesinde olacak. Diğer açıklamaları video sonunda yapacağım zaten. Şunlara da bakabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki, aşağıdaki görselde bir arkeoloji kazısında ortaya çıkan iki antik heykel kalıntısının üçgen şeklinde taş duvarlar duvar ile çevrilmiş olduğu düşünülmektedir. Böyle bir şekilde düşünülüyor. Sebebi de ne biliyor musunuz? Okuyalım. Taş duvarın bir kısmı kazı sonunda ortaya çıkarılmış. Yani şu siyahlar ortaya çıkarılmış, ölçüleri alınmış arkadaşlar. Olsa olsa bunlar böyle devam eder diye bir e, yargıya varılmış. Peki. Henüz kazı yapılmamış kısım bak kesik çizgilerle kırmızı kırmızı gösterilmiştir. Kazı sonrasında ortaya çıkarılmış duvarların uzunlukları D A on metre yazalım hemen. Geometride bu çok önemlidir arkadaşlar. Hemen üzerine yazalım. Ama boğmayacağız resmi, biliyoruz. A B yirmi dört. Bunu da yazalım. B E on iki. Oo, e, duyan gelmiş. Her şeyi biliyoruz. Dıbı olup duvarlar arasındaki açı ölçüleri kırk dokuz derece ve yetmiş beş derecedir. Oo kebap. Yemede yanında yat. Hesaplarımızda duvar kalınlıklarını göz ardı ediniz. Sinüs kırk dokuzu sıfır yedi, sinüs elli altıyı sıfır sekiz, sinüs yetmiş beşi de sıfır dokuz alabilirsin. Rahat ol diyor. Sevgili arkadaşlar, dikkatinizi çekerse, gerçi çeker mi bilemiyorum da, önceki müfredatlarda hep bilindik açıların şöyle çok yuvarlak değerleri verilir. Artık bakın kırk dokuz, elli altı gibi. Hoş, ben bunu bilmesem bile, hatta ben sana gel bir göstereyim ya hazır yeri gelmişken. Bakın sevgili arkadaşım, kırk dokuz derecenin sinüsünü artık ben bulabilirim ya. Hesap makinelerinde var değil mi? Bak sinüs kaçtı? kırk dokuz yazalım. kırk dokuz. Eşittir kaç mı? sıfır yetmiş beş. Bak sıfır yedi al benim için demiş. Bitti bu kadar. Yani öyle ezberlemenize falan gerek yok. Hesap kitap şeylerinde. Yani angarya işleri artık hesap makineleri yapıyor. Ama, ama neyi yapacağız biz? Ne yapmamız gerektiğini bileceğiz. Konsepti bileceğiz arkadaşlar. Heh, devam edelim. Tıpı tıp tıp. Buna göre cıp cıp dup. Bunları bir bulun diyor. Neyi bulalım? A şıkkı kazı yapılarak ortaya çıkarılması beklenen duvarlardan D C kısmının uzunluğu kaç metre olduğunu bulunuz. B şıkkı da kazı yapılarak ortaya çıkarılması beklenen durumlardan C E kısmının uzunluğunun kaç metre olduğunu bulunuz. E sevgili arkadaşlar çok kolaymış. Neden çok kolaymış? Ben şimdi bak ne biliyordum? Sinüs teoremini kullanabilirim burada. İki tane açı Ve bir tane kenar biliyor isem ben diğer kenarları bulabilirim. Yani A C'yi de bulurum, B C'yi de. Ne ile? Sinüs teoremiyle arkadaşlar. Sinüs teoremini yazalım o zaman. Um, hatta şu arkadaşın da açı ölçüsünü de bulalım değil mi? Şuraya da alfa diyelim. Alfa ne kadar arkadaşlar? yüz seksen derece eksi kırk dokuz artı yetmiş beş. Tahmin et ne çıkacak? Burada veriyor elli altı çıkacak. Devam edelim. Bak yüz yirmi dört değil mi? yüz yirmi dört. yüz seksenden yüz yirmi dört çıkar elli altı derece. Arkadaşlar burası da elli altı dereceymiş. Nefisimo. O zaman yazıyorum bak sinüs teoremini yazıyorum. yirmi dört bölü bunun sinüsü sinüs elli altı derece eşit olmalı. C A uzunluğu bana C A mı dedi? C A. Öğretmenim efendim D C soruluyor, sen C A'yı buluyorsun. Evet, C A'yı bulursam on çıkartırım, bunu bulurum. Değil mi? Bölü C A kim tarafından görülüyor? Sinüs yetmiş beş tarafından görülüyor. O da eşit olmalı arkadaşlar. B C bölü B C uzunluğu bölü B C bölü kırk dokuz. Sinüs kırk dokuz derece. Tamam mıyız? Tamam. İşte bu arkadaşlar. Öncelikle D C sorulduydu madem. Şuradan yürüyelim. Önce şunu bulalım. yirmi dört bölü sinüs elli altıyı kaç demişti bizim için? sıfır virgül sekiz. Bak sıfır virgül sekiz sekiz bölü ondur. Böyle çizeyim. Eşittir C A uzunluğu bölü sinüs yetmiş beş. yetmiş beş de sıfır virgül dokuz ya. Bu da dokuz bölü on değil mi arkadaşlar? Evet. Hemen karşılıklı onlardan kurtulursun aslında da. Bak ters çevir şunu. yirmi dört çarpı on bölü sekiz eşittir on çarpı C A bölü dokuz değil mi? Güzel. Bak C A'yı yalnız bırakacağım arkadaşlar. dokuz burada bölme halinde. Bak buraya çarpma olarak gönderdim. on burada çarpma, buraya bölme olarak gönderdim. Dıp dıp dıp. C A yapayalnız kaldı. on bölü on birdir. Herkes çarpma bölme olduğu için rahat. yirmi dört bölü sekiz nedir arkadaşlar? üçtür. üç ile dokuzu çarparım. yirmi yedi metre miydi bu? Metre. yirmi yedi metre bulurum. E sevgili arkadaşlar tamamı yirmi dört ise D C uzunluğu eşittir A C uzunluğu eksi ondur. Yani yirmi yedi eksi on equals to on yedi metredir. Konuyu da kapatırız. Anlaştık mı? Anlaştık. Benzer şekilde sevgili arkadaşlar şimdi ne yapacağım? B C uzunluğunu bulup on ikiyi çıkartacağım. Gel onu bulalım. Bulduk zaten yirmi dört bölü sekiz bölü on yine eşit olmalı. B C bölü B C uzunluğu bölü sinüs kırk dokuz. Sinüs kırk dokuz neredesin sevgili arkadaşım? yedi bölü onmuş bu da. yedi bölü on. Hop buradan da bak yine ters çevir. yirmi dört çarpı on bölü sekiz equals to on çarpı B C bölü yedi. Ne kadar güzel. Ee, yine bak gönderiyorum. yediyi buraya gönderdim. onu da buraya gönderdim. Çok güzel. Onlar gitti. Hop hop. üç, yedi kere üç, yirmi bir. B C uzunluğu da yirmi bir bulundu arkadaşlar. E bunun içinde şimdi B, e, C E'yi bulalım. C E uzunluğu ne olur? yirmi bir eksi on iki olur. Yani dokuz metre olur. Konu kapanmıştır. Tamam mı? Tamam. Şimdi sevgili arkadaşım, işlem hatası yapıp yapmadığını kontrol için ben olsam her zaman en sonunda öyle yaparım. Bak burası yirmi yedi. Şurası da yirmi bir bulduk değil mi? Hani üçgenlerde şeyi biliyoruz ya, büyük açı büyük kenarı görür. Bak en küçük burası olması lazım. kırk dokuz derece çünkü. kırk dokuz yirmi biri gördü. En büyük de burası olması lazım. yetmiş beş derece çünkü yirmi yedi. Gayet de adilane dağılmış değil mi? Yani yetmiş beş hatırı sayılır büyüklükte yirmi yedi güzel. Bu yirmi bir, bak bu da ortanca yirmi yedi, elli altı derece tarafından gözüküyor. Değil mi? Ha. Bunları da lütfen kontrol ediniz. Hayattaki en çok karşınıza çıkan şeylerden biri budur. A bu, B bu. Konu kapandı. Şimdi C'ye gelelim arkadaşlar. Diyor ki her bir metre duvar kazısı için dört işçinin, bak bak işçi problemine geçti. Arkadaşlar kazılacak ne kadar kısmımız oldu şimdi? Kazılacak on yedi artı dokuz değil mi? on yedi artı dokuz yirmi altı metre var. Bu bir köşede dursun. Her bir metre duvar kazısı için dört işçinin her birinin sekiz saat çalışması gerekmekte. Hmm. Her bir metre için dört işçinin her birinin sekiz saat çalışması lazım. Ve her işçinin bir saatlik çalışma süresi yüz liradır. Buna göre kazının kalan kısmı için kaç saatte biteceğini ve kazının kalan kısmı için işçilere ödediği kaç lira olduğunu bulun. Tamam mı? Tamam. Her dört işçinin her birinin sekiz saat. Buna göre kazının kalan kısmı kaç? Ama dört işçi birden mi çalışıyor? Her işçinin bir saat çalışıyor. Hmm. Şimdi kaç saatte biteceği şöyle yapalım arkadaşlar. Her bir metre sekiz saat sürüyormuş değil mi? Bak buradan gidelim. Ha, adam saat sorsaydı bu biraz havada kalmış bir soru bana sorasın. Ben şimdi inşaat mühendisi olduğum için bu şeyleri de biliyorum. Şöyle yapalım. dört işçiyi aynı anda çalıştırıyoruz. Tamam mı? dört işçi çalışıyor arkadaşlar. Ve her biri sekiz saat çalışıyor. Değil mi? Beraber beraber aynı anda sekiz saat çalışıyorlar yani sonuçta. bir metre için. E o zaman arkadaşlar toplam yirmi altı metre değil mi? Çarpı sekiz ne yapar sevgili arkadaşlar? Bu kadar saat yapar değil mi? Kazının kalan kısmı kaç saatte biteceğini. yirmi altı ile sekizi şurada çarpı verelim.
altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört, iki yüz sekiz saat. Yalnız dikkatini çekerim. Hemen iki yüz sekizi yüzle çarpma. Neden sevgili arkadaşım? Çünkü burada sekiz saat sürüyor ama dört işçi de emek veriyor. Yani burada bir metre için bir metre için arkadaşlar dört çarpı sekiz otuz iki saatlik emek var. Öyle değil mi? Ha bak, ben bu işçi problemlerini hep öyle anlatırım. Burada arkadaşlar bir metre için toplam otuz sekiz, otuz iki saatlik emek var. Çünkü dört işçinin her biri sekiz saat çalışıyor. Öğretmenim peki burada niye öyle yapmadık? Arkadaşlar dört işçi beraber çalışıyor. sekiz saatte bir metre bitti. bir sekiz saat sonra bir metre, yani yirmi altı metrenin bitmesi için toplam yirmi altı çarpı sekiz saat. Ama burada bir metre için dökülen alın terine bakıyorum. otuz iki saat alın teri döktük arkadaşlar. otuz iki saat döktüm bir metre için. yirmi altı metre için bu kadar dökerim. Bir de çarpı yüz lira derim. Buyur sana emeklerimizin karşılığı. Anlaştık mı? Bak şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Bunu da şöyle düşünelim. Bu metre, hatta onu da göstereyim. Bak yirmi altı metre. otuz iki saat. Bu da yüz lira arkadaşlar. Bak yüz lira bölü e, saattir. Saatler sadeleşir. Bak lirayı bulursun. Tamam mı? Tamam. otuz iki ile yirmi altıyı çarpalım arkadaşlar hemencecik. Evet, ne yapıyorduk? Hesap makinemizi kullanıyorduk tabii ki. otuz iki çarpı yirmi altı. otuz iki çarpı yirmi altı equals to sekiz yüz otuz iki. İki tane de sıfır ekle. seksen üç sıfır sıfır lira. seksen üç bin iki yüz lira. Ee, fena değilmiş ha. Bak burada şöyle bir şey düşünebiliriz arkadaşlar. Bir metre sekiz saat sürüyordu. Günde de sekiz saat çalıştıklarını düşünsek, değil mi? Ee, yirmi altı gün sürüyor. Yaklaşık bir ay sürecek, değil mi? Bir ayda seksen üç bin lira fena değil yani. Arkeolojik kazıların bayağı maliyetli olduğunu da görmüş olduk. Anlaştık mı? Güzel. Tabii biz bu kitap ne zaman hazırlandı bilmiyoruz. Enflasyonla bu artmış da olabilir. Evet, iki numarayla devam ediyoruz. Yine buram buram bilgi kokan bir soru sevgili arkadaşlar. Diyor ki önce bir bilgi, jalon. Allah Allah, ben de hayatımda ilk kez duydum. Çok kere gördüğüm malzemenin adı jalonmuş. Neymiş bu? Arazi ölçümlerinde noktaların geçici olarak işaretlenmesi ve karşıdan görülmesini sağlayan metal veya tahta çubuklar. Evet, bazı arazilere böyle dikerler ya arkadaşlar, ölçüm yaparlar. İşte o arkadaşların adı jalonmuş. E bazı durumlarda bitki örtüsünün rahat görüşü engellediği durumlarda jalonların üstü flama ile asılır, değil mi? Üstüne flama asılır. Aa, güzelmiş, jalon buymuş. Memnun olduk tanıştığımıza. Bir harita mühendisi krokisini çıkarmak istediği arazide A, B, C noktalarına jalonları birleştirerek, şöyle yapayım ben sana. Hop, hop, Çünkü birazdan şeyi kaydıracağım. Bursa, Ceyhan, Adana. Bu sefer A kenarı, C kenarı, B kenarı oluyor. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Aa, jalonları da koyduk buralara. Şöyle dalgalansın. Evet. Jalon, jalon, jalon. Okey. Güzel çizdik. Ha, A B C noktaları, jalon noktalar arasındaki uzaklıklara iki doğru parçası arasındaki açıların ölçüleri tespit etmiştir. Oo ne güzel. Güzel güzel çalışmış. Sonra ne olmuş? Ölçüm sonucu bir kadar yazmış fakat kağıdın bir kısmı yıpranarak bazı ölçüm sonuçları okunamaz hale gelmiştir. Yazık. O kadar emek boşa gitti. Çünkü arazi şartlarında çalışıyor ya. Mümkün. Buna göre dıbı dıp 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 sorularını bir cevaplayın. E bir bakalım. B ve C noktalarına yerleştirilen B ve C noktalarına yerleştirilen jalonlar arasındaki mesafenin bilinmemesi durumunda, yani arkadaşlar B C A kenarı bilinmiyor. Hangi açı ölçüleri ve kenar uzunlukları bilinirse B C eşittir A uzunluğu bulunabilir. Bana da bunları kullanıcı teoremi belirterek cevabınızı alana yazın. Arkadaşlar ilk aklıma gelen herhangi iki tane açı bilinse bu iş tamam. Bir de bir kenar değil mi? Mesela B ve C açılarını bulalım. Bak B ve C açıları bilinsin. Bir tane de kenar bilelim. B kenarını. Nasıl yazarız arkadaşlar? Bak A bölü öğretmenim A e, sinüs A, hatta öyle çözeyim. Sinüs A eşittir B bölü sinüs B. Değil mi? Bak biliniyor. Biliniyor. Biliyorum. A'yı bulurum. Öğretmenim ama A açısını bilmiyorsun ki. Ha, arkadaşlar toplam yüz seksen derece değil miydi? Evet. İki açısı biliniyorsa üçüncü açı zaten biliniyor demektir. Konu kapanmıştır. Hangi teorem? Sinüs teoremi. Anlaştık. Güzel. Yine ee, burada şeyi de bilelim. Bak burada mesela C ile A açısı diyelim. C ve A açısı bilinsin. C kenarını bilelim. Burada da yine bak C bölü sinüs C eşittir A bölü sinüs A. Israrla A açı, açısını söylemişim. Bak biliyorum, biliyorum, biliyorum. A kenarını bulurum yani. Cepte mi? Cepte. Yine neyle? Sinüs teoremiyle. Bu kadar sinüs yazdığımız yeterli. Bir de kosinüs yazalım. Neydi arkadaşlar? Bak B ve C kenarını bileyim. B ve C kenarı bilinsin. Bir de aralarındaki açı bilinsin. Yani A açısı. Tek bir açı biliyor isem A'yı, bereket eğer şanslıysam, B ve C kenarlarını bilerek onu yazabilirim. Hatta gel yazalım. A kare neydi? B kare artı C kare eksi iki tane B C kosinüs A idi.
Bak biliyorum, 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 biliyorum. O zaman al sana A. Okey tomento. Nefissimo. Şimdi tekrar devam edelim. B ve C noktalarına yerleştirilen jalonlar arasındaki mesafenin bilinmemesi durumunda yine aynı şeyi bilemedik. Durumunda alanı bilinen, aa bak sen, bu sefer alanı biliyoruz arkadaşlar. Hatta onun altını kırmızıyla çizelim de yok siyah. <laughs> Alanı bilinen, alanı bilinen A B C üçgeninin hangi açı ölçüleri ve kenar uzunlukları bilirse B C A uzunluğu bulunabilir. Kullanıcı teoremi de belirterek cevabını verir. Arkadaşlar şimdi bunun alanla ne alakası var? Önce onu belirleyelim. Ya ben A'nın peşinde değil miyim? Evet. E sevgili arkadaşlar ben şunu bilmiyor muydum? Ha, sinüslü alan bağıntısı da olabilir. Şurasına H A diyelim. Alan eşittir A çarpı H A bölü iki değil mi? Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu biliyorum. Bir verilmiş. Ben H A'yı bilirsem, H A uzunluğu buraya olan dikmeyi bilirsem ben bu soruyu çözmez miyim? Vallahi çözerim, değil mi? Çünkü alan belli. E bunu bulmak için de arkadaşlar neye ihtiyacım var? Ben eğer C açısını bilirsem, bak C açısını bilirsem ve B kenarını bilirsem buradan ne yaparım sevgili arkadaşlar? Sinüs C'yi yazarım. Sinüs C değerini yazarım. Sinüs C nedir arkadaşlar? H A bölü B'dir. Kolaylıkla H A'yı bulurum. Buradan da alana gidebilirim. Tamam mı? Tamam. Peki şair bana başka ne demek istemiş olabilir? Arkadaşlar sinüslü alan formülünü yazalım. Bak o da neydi? Hop. Mesela A'nın içinde olan şeyi yazalım. B, B açısıyla ilişkilendirelim. E, alan A, B, C. Neydi? bir bölü iki sinüslü alan formülü arkadaşlar. bir bölü iki çarpı A çarpı C çarpı sinüs B ile bulunmuyor muydu? Evet. Eğer ben A ve C kenarlarını, şey, A'yı bulmak istiyorum ya, alan belli. A'yı bulabilmek için C belli. C belli. Bir de B'nin açısını bilirsem arkadaşlar, değil mi? Bak bu belli. Bir de burası olursa. Az önceki de aslında oydu. Biz burada çaktırmadan neyi yaptık sevgili arkadaşlar? Sinüslü alan bağıntısının e, ispatını yapar gibi olduk değil mi? Güzel. Buradan da sevgili arkadaşlar, ama teoremin adını arkadaşlar sinüslü alan bağıntısı diyeceğiz. Sinüs teoremi değil bu. Sinüs teoremi şuydu. Sinüs teoremi bu. Bu sinüslü alan bağıntısı. Şu kırmızıyı şu şekilde de yazabilirdik arkadaşlar. C'yi biliyorum. C açısını biliyorum.
B kenarını biliyorum. Değil mi? Çok güzel. O zaman sinüslü alan bağıntısını kullanırım da diyebilirdim. Çaktık mı köfteyi? Güzel. Şu kırmızıyla yaptığımız bir nevi sinüslü alan bağıntısının ispatı gibi bir şey oldu. Okey, tomento alıştırmaları da bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi söz verdiğim üzere testin başında gösterdiklerimi açıklayayım size. Oynatma listeleri hepsi teker teker var. Sadece matematik değil, fizik için de ayrı ayrı M E B'in örnek yazılılar, ortak sınavlar için örnek yazıları da dahil olmak üzere. Ayrıca burada görmüş olduğunuz arkadaşlar M E B'in diğer kaynakları. Bunlarda da mesela eski müfredatta on birinci sınıfta yine sinüs alan, sinüs, kosinüs teoremlerini buradan bulabilirsiniz rahatlıkla. Buldunuz mu da kaçırmayın. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç özellikle arkadaşlar. Bu testler iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç diye taratın, kanalımdaki testleri bulacaksınız. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.